Merhaba arkadaşlar. Benim adım Halk Ozanı Adar. YouTube'a bir süre ara verdim. YouTube'a devam ediyorum. Bugünkü parçamız Nesimi'nin Haydar Haydar parçası. Şimdi sözlerine geçeceğim. on dört bin yıl gezdim pervanelikte, Zıtkı ismin duydum divanelikte, İçtim şarabını mestanelikte, Kırtlar cebinde dara düş oldum, Kırtların cebinde dara düş oldum. Kurtların cebinde Haydar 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 Hay dost düş oldum.